Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği, Çin'in Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerine dair raporunu açıkladı. Raporda Çin yönetiminin ciddi insan hakları ihlalleri işlediği belirtilirken, Pekin rejiminin izlediği politikaların insanlık suçu teşkil edebileceği vurgulandı. Raporun yayımlanmasının ardından sivil toplum kuruluşları harekete geçti. Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği ve Dünya Uygur Kurultayı da dahil olmak üzere Uygurları temsil eden yirmi ülkeden altmış farklı S T K bu vahşetin bir an önce durdurulması çağrısında bulundu. Yayımlanan ortak bildiride Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin Uygurlara ve diğer Türk halklarına yönelik muameleyi bağımsız olarak incelemek için bir soruşturma komisyonu kurması talep edildi. Ayrıca Uygurların bulundukları ülkelerden Çin'e iade edilmemeleri için hükümetlerin ve uluslararası kuruluşların gerekli adımları atmasının önemine vurgu yapıldı. Tayvan ve Çin arasındaki gerilimler özellikle A B D Temsilciler Meclisi Sözcüsü Nancy Pelosi'nin Tayvan ziyaretinden sonra son aylarda çarpıcı bir şekilde yükseldi. Yaşanan tüm bu gerginliği ve savaş korkusunun ortasında bir mikroçip girişimcisi ve Tayvan'ın en zengin iş insanlarından olan Robert Tsao'dan inanılmaz bir açıklama geldi. Tsao kendi parasından otuz iki milyon dolar kullanarak Tayvan'ı Çin işgalinden korumak için üç milyon üç yüz bin sivil savaşçı ve nişancı yetiştirme planını açıkladı. İngiltere Başbakanlık Ofisi on numaradan yapılan açıklamada Boris Johnson'la Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın telefon görüşmesi gerçekleştirdiği ve ikilinin artan İngiltere-Türkiye ticaretini memnuniyetle karşıladıklarını belirtti. Liderlerin iki ülke arasındaki mevcut serbest ticaret anlaşmasını büyüyen ekonomik ivme ve üzerine inşa etmek için genişletmeyi temenni ettikleri kaydedildi. Açıklamada Başbakan Johnson, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yakın zamanda Rusya'nın Ukrayna'daki tahıl ablukasını sona erdirmeye yardımcı olan Türkiye'nin vazgeçilmez küresel liderliğinden dolayı tebrik etti ifadesine yer verildi. Kremlin'den yapılan açıklamaya göre Rusya Devlet Başkanı Putin ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev yaptıkları telefon görüşmesinde Güney Kafkasya'daki mevcut durumu ele aldı. Aliyev, otuz bir Ağustos'ta Brüksel'de Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ile yaptığı görüşme hakkında bilgi verdi. Son dönemde artan Çin-Tayvan geriliminin ardından A B D'den Tayvan'a silah satışı hakkında yeni bir açıklama geldi. Pentagon'un dün duyurduğu son silah anlaşmasına göre A B D Tayvan'a bir nokta bir milyar dolarlık füze satışı gerçekleştirecek. Füzelerin arasında Tayvan için hayati önem taşıyan Harpoon gemi savar füzeleri ve kısa menzilli havadan havaya muharebe füzeleri yer alacak.
Kazakistan'ın kuzeyindeki Kostanay eyaletinde çıkan orman yangını nedeniyle çevredeki köylerden binden fazla kişinin tahliye edildiği ve yangının bölgedeki petrol deposuna sıçrama tehlikesi olduğu bildirildi.